bir peygamber. Zulmün hüküm sürdüğü bir çağda, hakikati haykırmak için zalimin karşısına çıkan, vücudu demir taraklarla lime lime edilen, canlı canlı kızgın kazana atılan, aslanlara yem edilmeye çalışılan, fakat tüm bu işkencelere boyun eğmeyip Allah'ın izniyle her seferinde yeniden dirilen, sabrıyla zalimleri bile çaresiz bırakıp sonunda şehadete yürüyen bir peygamber. Cercis aleyhisselam. Filistin'in Remle kasabasında doğduğu rivayet edilen Cercis aleyhisselam, İsa aleyhisselamın havarilerinden sonuncularına yetişmiş, iyiliği yaymak ve insanları kötülükten uzaklaştırmak için büyük gayret gösteren samimi bir dindardı. Ticaretle uğraşan Cercis aleyhisselam, şehir şehir dolaşır, kazancının büyük bir kısmını fakirlere dağıtırdı. Bunun yanı sıra çevresine iyiliği ve hak dini yaymak için çaba sarf eder. Nerede bir kötülük görse, bunu yapan bir yönetici bile olsa zulme karşı durmaktan çekinmezdi. Rivayete göre o dönemin Musul hükümdarı Dadiyan, Eflun adında bir puta tapıyor ve halkını da bu puta tapmaya zorluyordu. Üstelik bu baskıyı acımasız ve insanlık dışı yöntemlerle uygulamaktan da geri durmuyordu. Bir seferinde inanmayanları caydırmak amacıyla devasa bir ateş yaktırıp halkı etrafına toplamış, puta tapmayanları bu ateşe attırmıştı. Tam bu zulmün doruğa ulaştığı günlerde Cercis aleyhisselam, kralı hak dine davet etmek niyetiyle bu şehre geldi. Ancak karşılaştığı acımasız manzara onun yüreğini derinden sarsmıştı. Yanında getirdiği tüm hediyeleri ihtiyaç sahiplerine dağıttıktan sonra ilk işi hükümdarın huzuruna çıkmak ve onu uyarmak oldu. Cercis aleyhisselam kralın karşısına çıktı ve ona şöyle dedi.
Zulmünden vazgeç. Hem sen hem de zulmettiğin bu insanlar bir olan, yoktan var eden ve yalnızca kendisine ibadet edilmeye layık olan Allah'ın kullarısınız. O putu kır ve Allah'a iman et. Halkını da bu hakikate davet et.
Kralın Cercis aleyhisselama verdiği cevap, Firavun'un Musa aleyhisselama, Nemrud'un İbrahim aleyhisselama ve Ebu Cehil'in Peygamberimiz Muhammed aleyhisselama verdiği cevaptan farklı olmayacaktı. Tarihin akışı boyunca bu hep böyle olmuştur. Her Musa'nın bir Firavun olduğu gibi Cercis aleyhisselamın da bir Dadiyanı vardı. Zalim hükümdar, Cercis aleyhisselamın davetini görmezden gelip reddettiği gibi onu kendi taptığı puta tapmaya zorladı.
Nerede Tanrın? Haydi göster bize. Onu göremiyoruz bile. Hem senin övdüğün ilah eğer gerçekten dediğin gibi olsaydı seni böyle aç ve sefil bırakır mıydı?
Görmez misin? Benim ilahım bana nice mertebeler verdi. Bu gördüğün halkın içinde nice zenginler vardır. Hepsi Apollon'un uğurlu inancıyla zengin oldular. Sen de yüce Apollon'a tap, ona kurban kes ve dualarını ona sun. Eğer reddedersen sana hayal edebileceğinden çok daha fazla acı çektiririm.
Cercis aleyhisselam, kralın tehditlerine aldırış etmeksizin imanının gücüyle pervasızca ona karşılık verdi.
Allah dilediğine bu dünyada verir, dilediğine de ahirette verir. Ve o verdiği zaman ebedi olarak verir. Bu dünya fanidir, çabuk geçer. Sahip olduğun şu krallığın ne zaman sona ereceğini hiç düşündün mü? Gerçek krallık ebedi olmalıdır. Gerçek nimet sonsuz olmalı. Lezzet ve keyif dediğin ise hesapsız olmalı. Hakiki zenginlik ise ancak Allah katındadır. Ama görüyorum ki senin sahip olduğun bütün zenginlikler bir gün yok olmaya mahkum. Her şey gibi senin krallığın da bir gün sona erecektir.
Bütün tehditlerine rağmen Cercis aleyhisselamı imanından vazgeçiremeyen zalim hükümdar, onu akıl almaz işkencelere maruz bırakmaya karar verdi. İlk olarak Cercis aleyhisselamı bir ağaca bağlattı ve vücudunu demir taraklarla etleri lime lime olana kadar tarattı. Cercis aleyhisselamın mucizevi bir şekilde hayatta kaldığını görünce onu acıdan öldürmek için parçalanmış vücuduna keskin sirke ve tuz döktürdü. Cercis, Allah'ın izniyle yeniden dirilince kral kalbinde gerçek korkuyu ve çaresizliği hissetmeye başladı. Eğer bu mucizeleri halk duyarsa herkes Cercis aleyhisselamın davet ettiği dine yönelecek ve kralın otoritesi tamamen yok olacaktı. Bu yüzden Cercis'i öldürmek için başka yollar aramaya başladı. Rivayet edilir ki bu zorlu işkenceler sırasında bir melek Cercis aleyhisselama büyük bir müjde getirdi ve şöyle dedi.
Ey Cercis! Sabret ve bu işkencelere katlan. Kral seni 4 defa öldürecek, fakat Allah seni 3 defa tekrar diriltecek. Dördüncüde ise şehadet mertebesine erişeceksin.
Bu müjde Cercis'in kalbindeki huzur ve kararlılığı daha da arttırırken kral Cercis aleyhisselamı ortadan kaldırmak için bu sefer adamlarına devasa bir kazan kurmalarını ve altına da büyük bir ateş yakmalarını emretti. Kralın emirleri yerine getirildi ve Cercis bu kazanın içine atıldı. Kapağı kapatıp uzun süre boyunca içeride tuttular. Kral adamlarına kapağın açılmasını emrederken artık onun kesinlikle ölmüş olacağını umuyordu. Kapağı açtıklarında ise beklenmedik bir şeyle karşılaştılar. Cercis hala yaşıyordu. Bunu gören kral belki de hayatında ilk defa bu kadar büyük bir korku ve çaresizlik içinde kalmıştı.
Ne yapacağını bilemeyen kral, son çare olarak Cercis aleyhisselamı zindana attırdı. Ancak Cercis aleyhisselam zindanda bile rahat bırakılmadı. İnsanlara inancını anlatmaması için her türlü baskı yapıldı. Cercis aleyhisselamın gösterdiği mucizeler ve bitmeyen sabrı kralın yüreğine öyle bir korku salmıştı ki, Cercis zindanın derinliklerinde olmasına rağmen kralın içi bir türlü rahat etmiyordu. Onu el ve ayaklarından çivileyip bir mermere yasladılar. Çok geçmeden Cercis'i tekrar karşılarında gördüler. Onu bir ağacın içine yerleştirdiler, ikiye böldüler ve sıkıca bağladılar, vücudundan parçalar koparıp aslanlara yedirdiler. Fakat yine başaramadılar. Cercis aleyhisselam bir kez daha kralın karşısına çıkmıştı. O kadar şaşkınlardı ki kral ve adamları arasında bu adam Cercis'e ne kadar çok benziyor diye şaşkınlıkla fısıldamalar başladı. Onun gerçekten Cercis olduğunu fark ettiklerinde ise daha önce sayısız mucizelere kendi gözleriyle şahit olmalarına rağmen yine de inanmayı reddettiler ve bu bir sihirdir, bu adam çok iyi bir sihirbaz, kendisini hem ölü hem diri gösteriyor. Onun foyasını ancak daha güçlü bir sihirbaz ortaya çıkarabilir, dediler. Kur'an'ın da dediği gibi,
Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirip bu öteden beri bilinen bir sihirdir derler.
bütün diğer sihirbazların saygı duyduğu ve korktuğu güçlü bir sihirbaz buldular ve onu Cercis'in huzuruna getirdiler. Sihirbaz
Bana biraz zaman verin. Bir içecek hazırlayacağım ve onu bu adama içireceksiniz. Onu içtiği halde yaşamasına imkan yoktur.
ve bir takım sihirlerle bir içecek hazırlar. Cercis hiç tereddüt etmeden içeceği içerken şöyle dedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başta kral olmak üzere herkes heyecanla Cercis'in yere devrilip ölmesini beklemektedir. Fakat Cercis'e hiçbir şey olmaz. Kur'an'da buyurulduğu gibi,
Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz.
bu olay karşısında o büyük sihirbaz krala dönüp çaresizliğini itiraf eder.
Bu ancak her şeye kudreti yeten Allah'ın işi olabilir. Yoksa kesinlikle ölürdü.
Sihirbaz bu sözlerin ardından Cercis'in dinine iman ederken kral ise inadından, kibrinden vazgeçmez ve ona dönüp küçümseyerek
Ne de çabuk aldandın.
der ve sihirbazın iman ettiğini kimsenin öğrenmemesi için onun dilini kestirtir. Cercis başına gelen tüm bu imtihanlara katlandı ve sabretti. Yani kendisine müjde getiren meleğin dediklerini yaptı. Onun bu sabrı ve Allah'ın izniyle gösterdiği mucizeler sonucunda kralın kendi karısı da dahil olmak üzere binlerce kişi onun dinine iman ettiler.
Cercis aleyhisselamın mucizeleri yalnızca bunlarla sınırlı değildi. Ölüleri mezarından çıkarıp diriltmesi, kökünden kesilmiş ağaçları tekrar yeşertmesi, parçalanmış bir hayvanı eski haline döndürüp diriltmesi ve ikinci ölümü sırasında göğün kararması ve dirilmesiyle yeniden aydınlanması gibi başka mucizeler de rivayet edilir. Fakat kral için eşinin de iman etmesi bardağı taşıran son damla olmuştu. Artık gözü dönmüş ve tüm inananların teker teker öldürülmesini emretmişti. Cercis, kendisi katlandığı bunca acının üzerine müminlerin de acı çekeceğini duyunca ellerini açıp şöyle dua etti.
Ya Rabbi, canımı al ve bu zalim kavmi helak et.
Çok geçmeden duası kabul olur ve Allah önce Cercis'in sonra ona inananların canını alır. Daha sonra da rivayete göre kalan tüm kafirleri ateşle helak eder. Ve zaten kibirleri yüzünden kalplerinin kör olmasıyla dünyada numunesini yaşadıkları cehennemi halleri bu sefer gerçek bir cehennem azabına dönüştürür. Cercis gibi daha nice peygamberler, evliyalar, alimler bu davada birçok zorluğa katlanmışlar, onlar için ortaya koydukları en ucuz şey hayatları olmuş. Bir kelimeyi haykırmak uğruna her şeylerini feda etmişler ki o kelime La ilahe illallah'tır. Burada herkesin kendine sorması gereken soru şu: onlar hayatlarını seve seve feda ederken ben bu hakikat için neyimi feda ettim? Onların yaşadıkları benim başıma gelse buna tahammül edebilir miyim? Halbuki ben de onlarla aynı cennete talibim. Bakara suresi 214. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
Yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Onlar öylesine yoksulluk ve sıkıntı çekmişler, öyle sarsılmışlardı ki peygamber ve yanındakiler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek demeye başladılar. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır.
Kur'an'ın bu kıssalarla bize anlatmak istediklerinden biri de şudur ki, iman ve imansızlığın savaşı kıyamete kadar sürecektir. Fakat bunun için karşımızda her zaman zalim bir yönetici görmeye gerek yoktur. İç alemimizde şeytan ve nefsimizle olan savaşımız bunun en büyük örneğidir. Resulullah, türlü zorluklara katlanılan Tebük seferi dönüşünde sahabelere döndü ve şöyle dedi: Küçük cihat bitti. Şimdi büyük cihat başlıyor. Sahabeler sordu: Büyük cihat nedir ya Resulullah? Efendimiz şöyle buyurdu: Büyük cihat, nefsinle olan savaştır. Ya Rabbi, defalarca yenik düştüğümüz nefsimiz ve şeytanın karşısında Cercis aleyhisselam gibi tekrar tekrar dirilip nefsimizi ve şeytanı bıktıracak bir sabır, sebat, metanet nasip eyle. Amin.